Sanayi odası olarak sürdürülebilirlik bizim için çok çok önemli. Sanayiciler imalat yaparken, bir şey üretirken dünyadaki ekosistemin de zarar görmemesini çok önemsemeli. Ki biz İstanbul Sanayi Odası olarak bunu çok önemsediğimiz için bu temayla bir sanayi kongresi düzenledik. Tüm sanayiciler olarak da ben de bir sanayici olarak bunu çok önemsiyorum. Çünkü hepimiz dünyada güzel bir yaşam için bir aradayız ve üretimi bunun için yapıyoruz. Üretim yaparken dünya ekosistemine, dünyadaki sürdürülebilirliğe eğer bir zarar verirsek o zaman yaptığımız üretimin hiçbir anlamı kalmaz diye düşünüyorum. Ve dolayısıyla tüm sanayicilerimizi de aynı perspektiften bakaraktan dünya ekosistemine, dünya sürdürülebilirliğine zarar vermeden üretim yapmaya davet ediyorum.